Doğası ve tarihiyle birbirinden farklı güzellikleri bünyesinde barındıran Melikgazi ilçesi, Melikgazi Tırmanma Yarışı ile hafta sonu ralli tutkunlarına ev sahipliği yapacak. Nefes kesecek yarışmanın startını Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu verecek. Güzel doğası eşliğinde Tavlusun Mahallesi'nde araba tutkunlarını buluşturacak tırmanma yarışına tüm Melikgazileri davet eden Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın bir etabı ilçemizde gerçekleştirilecek. Şu ana kadar 22 araç katılım gösterdi. Cumartesi günü Seranomik startı Melikgazi Belediye'miz önünde verilecek olan yarışma 29 Ağustos Pazar günü saat 10'da Tavlus'un Talas yolunda 4 klasmanda düzenlenecek. 5 kilometrelik parkuru kapsayan yarışın başlangıcı Hulusi Akar Bulvarı sonu, bitişi ise Gül Konutları önü olacak. Dereceye girenlere pazar günü belediyemizde kupa takdimlerini yapacağız. Melikgazi'miz yeşiliyle, kültürüyle, tarihiyle, sosyal yaşama kattıklarıyla Kayseri'nin çekim merkezi olmayı hak eden bir ilçe. Bu tür organizasyonlar hem ilçemizin hem de Kayserimizin tanıtımına büyük fayda sağlıyor. İlçemize yaptığımız nitelikli projelerimizin yanı sıra spor, kültür, sanat alanlarında güzel işler yapıyoruz. Melikgazi'mizin tarihi mahallesinde güzel doğa eşliğinde yapılacak olan tırmanma yarışına tüm hemşerilerimizi beklerim dedi.